Şu an saatimiz üç. Burada üç buçuk yazıyor. Aldırmayın. Şimdi ani bir kararla bir iddiaya girdik. Fake silah lütfen. Ee, yüz liraya aldığımız bir silah. Tek bir hedefimiz olacak. Ve yarın alacağımız pizza aksiyonunda hedefi tek mermiyle vuran kişi pizzaya para ödemeyecek.
İlk atışında hedefi vurup deviren kişi para vermiyor pizzasına.
Hı hı. O zaman hadi görelim. Burada cephaneliğimiz var. Aa, ben de, ben de ver.
Çöp.
Oğlum vurdum.
Çöp.
Bir dakika, vurmadın mı? İkinci tur. İkincide hiçbir şey yapamadık. Devrilmedi, devrilmedi.
Ya
<laughs> Abi kayıt var. Devireceğiz dedik.
oğlum ne kaydı ya? Çektim lan.
Bu gerçekten benim için oldukça üzücü bir mağlubiyet oldu. Ama bazen kaybetmek ve kazanmak. Hayattaki iki farklı uçurum. Dostum şimdiden afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Yerinde yapılan cheatlerin abi kesinlikle olması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Özellikle iyi bir yağ oranındaysanız ve vücudunuzda çok az bir su varsa, bak hissiyat olarak kesinlikle o pizzayı yedikten sonra zaten uçuyorsun. Çok dolu hissediyorsun. Bilmiyorum ama vücudu, vücuda bir şok etkisi verdiği için mi acaba? Abi ben cheat yaptığım sabah çok daha kuru uyanıyorum. Ya bilmiyorum, belki bütün bilimsel şeyler bunu yalanlayabilir ama herhalde psikolojik. <laughs> Saatimiz yaklaşık on iki buçuk civarı. sekiz saat uyuduk. Yani az uyumak da istemezdim büyük ihtimalle. Zaten galiba sadece bir çeşit pizzamız var. Ha bir dakika, iki tane var galiba. Yok lan. Bir tanesi çikolatalı pastaymış. Peki buna kurumanın anahtarı diyebilir miyiz? Tamam, şimdi içecek ne alalım? Şekersiz limonata.
Sevmiyorum ben.
Ne seviyorsun abi?
Kola.
Kola, tamam. Bir tane de Pepsi. Oh.
Peki sence Coca-Cola seven eleman enayi midir?
<clears throat> Bence ikisi aynı. Hiç böyle tabularım yok yani kanka. Ah. Hazır mısın? Bugün gerçekten lanet olsun çok güzel bir idman yapacağız. Evet, geç uyandık. Belki az uyuduk, belki verimsiz uyuduk ama günün sonunda kaldırman gereken ağırlık aynı. Yapman gereken idmanın şiddeti aynı. Evet evet bunu gerçekten biliyorum. Sadece o idmanı yapacağız. Yapabildiğimiz en iyi şekilde. Let's go. Tamam, kabul edelim. Bir önceki videoda gerçekten berbat tıraş olmuştum. Bu videoda biraz daha bu yeteneğimi geliştirdim. Geliştirdiğimi düşünüyorum. Bizden önce bir tıraş köpüğü.
Okey. Bir de şey lazım. Ben hala bilmiyorum bu arada <laughs> tıraş olmam gerektiğini. Ve o videoda diyorum ki keşke açıp bir video izleseydim. Hala bir video izlemedim ya tıraş hakkında. Umarım gelecekteki oğlum bunu izledikten sonra bana olan saygısını kaybeder.
Bence doğru yapıyorsun.
<laughs> Bu yorum için çok teşekkür ederim abi.
Ama gözüme çok doğru geldi yani. Daha ekstrası ne olabilir bilmiyorum.
Yani evet, bence de. Yaşayan var mı bunu bilmiyorum ama şu bence bir kesin abi. Ben bunu sürekli yaşıyorum çünkü. Her sakalımı aldığımda sanki gençleşmiş gibi hissediyorum. Böyle sakal, sakallarım gittiğinde abi sanki dünyaya tek, tekrar gelmişim gibi oluyor. Nedenini bilmiyorum ama. Sence gün ışığı mı kanka? Yoksa gördüğün bu ışıklar mı? Yapay ışıklar mı?
Eğer sabah aç karnına pozluyorsan bence gün ışığını tercih etmek en mantıklısı.
Tamam.
Çünkü ışık altında herkes kaslı.
Öyle mi bakıyorsun gerçekten ya?
Gerçekçi düşünebilmek için, yani kendinin gerçekten ne olduğunu anlayabilmen için gün ışığı her zaman daha iyi bir alternatif. After yaparken before'a gün ışığında video koyuyor adam.
Hı.
After'a ışıkta koyuyor. Ben ne anlayacağım ki senin ne?
Harbi. Before'u gün ışığında yapıyorsan abi, after'ını da gün ışığında yapmak zorundasın, tamam mı?
After'ı da aynı yap. Hatta tam
<laughs> Ama bak ben şöyle düşünüyorum abi. Şimdi şundan bahsetmiyorum ben. Bazı insanlar var abi, ışığı mesela kıssana kanka. Bir ışığı hayvan gibi kıssana moruk. Çok kısa ama böyle, tamam mı? Çok acayip kısa. Mesela adam bunda da çekiyor, anladın mı? Bir de normale ışığı çok az kısa ama. Bir de mesela adam geliyor bunda çekiyor, anladın mı? Bence ikisinin arasında gerçekten büyük bir fark var. Bilmiyorum, katılır mısın?
pozlamanın yeri bende her zaman ayrı.
Gün ışığı iyidir ya. Bu oğlum bende manevi değeri gerçekten büyük. Sanırım bunu dokuz yaşında falan almıştım. Oh pekala, hadi pozlayalım. Bu pozu e, spora ilk başladığımda çok veriyordum. Sonrasında vermemeye başladım. Neden bilmiyorum. Hadi pizzalara bakalım ne durumda abi. Pizzalarımız burada. Ananı yanmış mı bunlar? Yok yok.
İyi, hala iyi, hala iyi.
İyi iyi, güzel güzel.
Hala iyi.
En azından sıcak yiyeceğiz dostum, öyle düşün. Ah. Mekandayız, evet. Şimdi size yarış hazırlığı sürecini geçireceğim odamı göstermek istiyorum. Hep bir duvar alımı olsun istemiştim ve bence bu gerçekten <laughs> iyi.
Çok güzel görünüyorsun.
Ters no one. Pekala. Burada ölüm figürümüz. <laughs> Çok ikonik değil mi kanka?
Onun dışında ya burada gösterebileceğim çok fazla bir şey yok. Burada güzel bir poster. Posterleri seviyorum çünkü. Aa bak. Aa, gerçek motivasyon budur işte. <laughs> Bu eleman kim bilmiyorum ama kesinlikle ortalama bir Japon yani, anladın mı? Şimdi burada da bir pozlayalım. Sadece demek istediğim tek bir şey var. Bunu gerçekten istiyorum. Abi bu odaya girdiğimde bu odanın bir ruhu olsun istiyorum, anladın mı? <sighs> Kilomu bakayım mı kanka? Gel kiloya bakalım. Misha'nın pedi. Lütfen bunu aldırmayın. yetmiş, yetmiş sekiz. on iki ayda on kilo verdim. Ya gerçi bu sporda aldığınız ve verdiğiniz kilolar hiçbir zaman optimal sayılarda olmuyor. Acayip suluyum. Gerçekten suluyum. Ya yağ oranının düşük diyebileceğim bir seviyede. Suluyum. Ya bunu neye bağlıyorum? Ee, açıkçası şu anda spor hayatımın en disiplinsiz dönemindeyim. Yani belki kimi gün üç bin kalori alıyorum, kimi gün iki bin beş yüz alıyorum. Asla bir ortası yok. Elbette almam gereken proteini alıyorum. Burada lütfen yanlış anlamayalım. Ee, sadece <laughs> büyük ihtimalle aldığım düzensiz kalorilerden ötürü kimi zaman çok yağ almam, kimi zaman hiç almamam. Bunlardan dolayı ödem tuttuğumu düşünüyorum. Elbette ki bunlar bahane. Tamamen bunlar bahane. Pekala, bugün güzel bir antrenman yapacağız. Bugün bize eşlik edeceksiniz. İdmanın sonunda Akay bize <laughs> bilek çalıştıracak. <laughs> Ya şu duruşa bak. <laughs> Pekala. Ya bak şu poz rutinini var ya, bak ilk çıktığında vereceğim abi. Hani bak hep böyle e, şunu görüyorum, tamam mı? İnsanların kendilerine özel poz rutinleri var. Hep bunu böyle poz rutinim olsun istemiştim. Hep çalıştığım için olmadı. Sonra bir gün bu geçişi yaptım. Ulan çok beğendim ya. Bunun için önce bir <laughs> kollarımızı büyütmemiz lazım. <laughs> Evet, Akay da burada şu an kendi Reels videosunu çekiyor. Bas oğlum. Hadi. Daha, daha idmana gideceksin moruk. Pump aldın mı? Oğlum bu ne ama kıpkırmızı olmuş. <laughs> Nefesini tuttuğun için mi kıpkırmızı oldun yoksa?
Evet, nefes kontrolü yapamıyorum ben setlerde.
Oğlum bu ne? <laughs> E, merhaba. <laughs> Bunu oturtmamız bir yarım saatimizi falan aldı <laughs> ne?
Ya amına koyayım.
Tamam.
Tamam, ben halledeceğim onu.
Sen hallet kanka, kusura bakma. Ben buna kesinlikle inanıyorum. Eğer bana sorarsanız gerçekten düşük bir yağ oranındaysanız abi asla pump almanıza gerek yok ya. Adaleniz boş olsa bile gün ışığında çıktığınızda harbiden iyi duruyorsunuz. Yağ oranım azalmaya başladıktan sonra şunu fark ettim. Bak hayatımda değişen en önemli şey ne oldu biliyor musun? seksen altı seksen yedi kiloyken video çekeceğim zaman hayvan gibi pump almaya çalışıyordum. Ama şu an mesela on şınav falan çekiyorum ama gerçekten yetiyor anasını satayım.
O zaman
Bu bugün yapacağımız idmanda bize güzel bir yakıt olacak. Ve inanıyorum ki bu cheat'le birlikte çok güzel bir pump alacağız. Hey, gel. Ben sana en güzel kısmını hak ediyorsun. Al. Afiyet olsun. İdmanda görüşmek üzere. Sen artık yemeğini yiyebilirsin kardeşim. <laughs> Holy shit bro. Holy hell. Pekala. Evet, yaklaşık bir buçuk saat yol kat ettikten sonra sonunda spor salonuna vardık. Burada pre-workout'ımız. Açıkçası çok fazla pre-workout veyahut da uyarıcı alan bir insan değilim ama çoğu insan gibi benim de bazı metotlarım var. Ne bunlar? İdmana girmeden önce bir bardak kahve. Abi kesinlikle içerim. Bilmiyorum, benim için idmana girmeden yüzümü yıkamak da aynı şey. Bunu da her zaman yapıyorum. Onun dışında şunu söyleyebilirim. Sabah yediğimiz pizza, pizzayı hala sindiremedim ve acayip bir halsizlik yaptı. Şu an burada bir saattir oturuyoruz ve yegane nedenlerimden bir tanesi hala pizzayı sindirememiş olmam. Ama şu an daha iyiyim. Daha böyle bir enerjik olmaya çalışıyorum. Abi şu an tek istediğim şey kulaklığı takıp Rammstein dinleyip çok sert bir idman yapmak. Neden çok fazla pre-workout kullanmıyorum? Bu arada bu aromayı harbiden sevdim. Tiger Fucker. Bir önceki gittiğim spor salonunda bir tane çocuk vardı. Biz oturuyoruz kafede. Çocuk geldi yanımıza böyle çok enerjik falan, anladın mı? Diyorsun ya bu çocuk salona girecek ve demiri bükecek. Çocuk geldi, selam verdi, içeri gitti. Sonrasında çantasını alıp geri geldi. Dedi ki abi ne oldu? Bana pre-workout vermediler ya, ben idman yapmayacağım dedi. <laughs> Ya o günden sonra samimi bir şekilde söylüyorum. Pre-workout, bu tip uyarıcılar, uyarıcılara karşı arama kesin bir mesafe koydum. Çünkü şöyle bir durum var. Abi idmana girmeden önce bunları almam gerek diye beynine kodladığında günün birinde şu olmadığında idman yapmak da istemiyorsun. Bu gerçekten çok rezil bir durum. Bu arada olayın olma nedeni de şu. Supplementler diye bir mağaza. Supplement mağazası. Çocuğun biri gidiyor abi. Çocuğa pre-workout satıyorlar. Çocuk da on dört yaşında falan galiba. Sonrasında çocuğa, çocuk galiba kalp çarpıntısı vesaire oluyor. Sonrasında annesi geliyor. Oradaki bütün çalışanları rezil ediyor işte. on sekiz yaşından küçük bir çocuğa nasıl bunu satarsınız falan diye. Çocuğa bu yüzden vermiyorlar abi pre-workout. İdmana geldiğinde ilk ısınmaya başladığın anda mesela atıyorum bazı günler beş kilolar sana on beş kilo gibi geliyor ya. Ya orada mesela o idmanın kötü geçeceğini az çok tahmin edebiliyorsun. Ama şu an iyi, anladın mı yani? Gerçekten beş kilo gibi hissettiriyor. Ki zaten beş kilo. Şun peki?
Bıçak kesiği gibi hissetti. Çok güzeldi. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün açıkçası birazcık keyifli bir gün. Ee, o yüzden büyük ihtimalle iki hareket sırt yaparız. Ondan sonra hızlı bir kol, hızlı bir kol. Antrenmanın belki sonuna doğru bir bilek yaparız. Tatlı olur. Açıkçası sırt çok fazla çalışmıyorum. Ee, sırt günlerinde bile belki en fazla üç hareket sırt giriyorum. İkişer setten. Sırt yerine biraz daha yoğunluğumu ve odağımı kollarıma vermeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten bunları büyütmem lazım. Ya genetik olarak avantajlı bir bölgem. O yüzden ne kadar hızlı ve sert yaparsam zaten alabildiğim maksimum verimi alabildiğimi düşünüyorum. Elbette bu benim şu anki düşüncem. Belki bundan üç ay sonra bu düşüncemden çok da bir eser kalmaz. Havlumuz var mı? <laughs> Havlumuz var mı? Rammstein'i seviyorum ya. Bana sorarsanız ya Rammstein vücut geliştirme ruhunu en iyi yansıtabilen grup. Bence. Yani şu pozisyon bence iyi kanka. Let's go. Arttırsam güzel olabilir. Gerçekten güzel olacak. yedi. sekiz. Hadi oğlum son. Hadi. Şu hissiyatı çok seviyorum. Şu an mesela gireceğim tam olarak iki setim var. Yüksek ağırlık, düşük tekrar. Diğeri biraz daha form odaklı ve zaten yüksek ağırlıkla yorduğum kas grubunu aa, yüksek tekrarlarla biraz daha eziyorum. Bu bir bana hissiyat olarak kesinlikle çok güzel hissettiriyor. Bu tartışmasız böyle. Aa, bunun yanı sıra abi şimdi düşünsene. Sadece iki setin var. Yani başarısız olamazsın, anladın mı? Yani bu iki seti tamam hadi kötü geçirdim diyelim ama atacağım bir üçüncü, dördüncü setinin olmamasını bilmenin verdiği bir rahatsızlık ilk iki sette elimden gelenin en iyisini yapabilme potansiyelini, motivasyonunu bana veriyor. O yüzden bunu seviyorum. Bu kolların büyümesi lazım. Let's go. dört. yedi. on. İşte şu an başlıyor.
Şu an idmana başladığımın ciddiyetine kesinlikle vardım. Bundan sonrası için çok daha <laughs> vahşi setler göreceksiniz. Telefon mikrofona bağlı olmadığında buradan ambulans ışıkları yanıyor. Abi geliyorum. Gerçekten geliyorum. Şu anda üstümde bundan tam olarak bir yıl sonra çok başka bir insan olacağımı bilmenin verdiği bir özgüven var. Tabii ki bu özgüveni kontrol edebilmem lazım. Yoksa şu an camiadaki çoğu fitnessçi gibi büyük ihtimal çok egolu, kaldıramadığı egonun altına gelen insanlardan bir tanesi olurum ki daha bu yaşımda bunu yapmak asla istemem. Kontrolü kaldırdığım ağırlık eline almaya başladığında o set benim için kesinlikle artık orada bitmeli demektir. O yüzden kontrollü olarak gidebildiğim yere kadar götüreceğim. Kaç tekrar yaptığımın çok bir önemi yok. Sonuçta burada tekrar saymaktan ziyade biraz daha kasımızı tüketmeye oynuyoruz. Ve ben bilemem. on beşte mi tükenecek, yirmi ile mi tükenecek? Ta ki sete girene kadar. beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, iki, üç, on dört. <laughs> Kesinlikle şimdi başlıyoruz. bir, iki, üç. Bu set kesinlikle hayatta olduğumu bana bir kez daha hissettirdi. Ne olursa olsun gün ışığı kadar güzel bir şey yok ya.
Düzenli olarak temizliğini sağlıyoruz. Lütfen siz de kendi sağlığınız için kullandığınız ekipmanların temizliğini sağlayarak bize
Acaba şu an bize gönderme mi yapıyorlar? Ciddiyet bozmayalım. Kollarımı uzun zaman sonra ilk defa bu kadar dolmuş hissediyorum. Ve bana sorarsanız güzel bir kol pump'ı demek eşittir çok güzel bir gün demek. Bence bunu hepimiz hemfikiriz. Bence bacakla birlikte verelim kanka. Mos mu? <laughs> Kanka bu çok komik duruyor ya. <clears throat> Side chest.
Huh. Bence bugün gerçekten güzel pump aldık. Kısa bir idmandı. Ama kısa idmanları şu yüzden çok seviyorum. Abi bıçak kesiği gibi. Gerçekten çok hızlı. Ama bir o kadar da derin. Abi bak zaten çok düz bir mantık var, tamam mı? Senin aldığın pump taş çatlasın kırk dakika sürüyor. Ya o pump, o pump bir şekilde gidiyor abi. Yani üç saat boyunca pump'lı gezemezsin. Bu zaten <laughs> insan vücudu için çok imkansız bir durum.
Yani adamlar antrenmanların güzel geçmediğini, pump alamadıklarını söylüyorlar.
Hı hı.
Ama antrenman üç saat kanka.
Ama bak sence şu da iyi değil mi? Bana sorsan bu gerçekten iyi. Hangi işi yapıyorsan yap, tamam mı? Bir işin derinine, ayrıntısına inmediğin zaman o iş sana her zaman çok keyifli gelir. Vücut gelişimine de öyle. Ya şimdi sence bu spordan profesyonel bir adam mı daha fazla artık keyif alıyor? Keyif boyutundan konuşuyorum. Yoksa sabah poğaça yiyip idmana gelen bir adam mı daha çok keyif alıyor?
Abi tabii ki ikinci, manyak mısın?
Bundan bahsediyorum.
Adam diyor, pump alamıyorum diyor. Gidiyor Citrulline alıyor.
<laughs> Sirulin.
Ee, neydi o Ocean'ın çıkarttığı bir tane?
Bilmiyorum.
Hydro Prime alıyor. İçiyor, yine pump yok. Sonra pump alamıyorum, sporu bırakıyor.
Yine mos veresim geldi.
Demiyor ki ben üç saat antrenman yapıyorum. Ben maymunum.
Ah. <laughs> Pardon, lafını böldüm bu arada, kusura bakma. Kendimi çok saygısız hissettim. Kaygısız... Kendimi çok saygısız hissettim. Ben niye cümle kuramıyorum? <laughs> Kötü cümle kurmak. Nefes alamamak. Bunların hepsi bana sorarsan iyi bir idmanın verdiği güzel şeyler. Mesela ben şu an cümle kuramıyorum, düşünemiyorum da. Bunu kesinlikle yaptığım idmanın çok güzel, çok verimli geçmesine bağlıyorum. Ne anlatıyorum? <laughs>